Kurbanları nerelerde kesiyorsunuz?
Kurban kesimlerimizi Türkiye dahil 15 ülkede gerçekleştiriyoruz. Bu sene kurban kesimi yapacağımız ülkeler Türkiye, Uganda, Çad, Burkina Faso, Gana, Tanzanya, Somali, Kamerun, Kenya, Nijerya, Bangladeş, Yemen, Suriye, Filistin ve Afganistan.
Kesim videosu gönderiliyor mu?
Kurbanlar kesildikçe sistemimize kayıtlı telefon numarasına gönderilmektedir.
Kurban bağışımı nasıl yapabilirim?
Kurban bağışınızı web sitemizden kredi kartı veya banka kartınız ile online olarak, banka hesaplarımıza EFT havale göndererek dernek binamıza uğrayıp elden teslim edebilirsiniz.
Kurbanımın kesildiğinden nasıl haberim olacak?
Kurbanınız kesildiğinde bizde kayıtlı cep telefonunuza SMS gönderilmektedir.
Birden fazla isim yazdırabilir miyim?
Bir hisse bağışı yalnızca bir kişinin adına yapılabilmektedir.
Vefat etmiş birisi adına bağış yapabilir miyim?
Vefat eden kişi adına bağış yapabilirsiniz. Bağış yaptığınız kişi merhum veya merhume olarak bildirilmelidir.